Tam kameraya atladı. Yine atlayacak kameraya.
Şu anda hala canlanmıyor. Neyse o şey yap. Sana şimdi yemek...
Haydi.
Nasıl net çekiyor telefonun ya?
Hmm.
Jumping Spider e, renkli özelliği ve zıplayan böcek olma e, türlerinden altı bine yakın e, Jumping Spider örümceğinin e, bugün e, güzel ilçemiz Uzundere'de gözlemlendi. E, tabii bitkini, e, bitkilerin ve e, Uzundere'nin bitki çeşitliliğinden dolayı çok zor gözlenen bu e, Jumping Spider, yani zıplayan böcek, e, renkli olması vesilesiyle gözümüze çarptı. Tabii bunu her an istediğimiz gibi göremeyiz ama e, kendi özellik bakımından e, sekiz tane gözü bulunmakta ve bu sekiz tane e, gözün de ön iki tanesinin mercek bakımından diğer böcekler oranla daha büyük ve e, üstten bakma özelliğine sahip olduğu için avlanma yeteneği en gelişmiş böcek türlerinden birisidir. Tabii e, biz bunu gördüğümüzde e, kendinden daha büyük bir e, örümceği avlayabilir konumdayken e, bizi görür ve ürkmesiyle kaçması bir oldu. Uzundere'mizde e, bu tür e, böcek ve e, bitki çeşitliliğinin, zenginliğinin e, olması durumların her an göz ardı edilmemesi ve bunlara daha duyarlı olunabilmesi açısından bu videonun e, herkese ulaşılabilir e, bir e, bilgi olduğuna şahit olduk.